İçi boş olan dikdörtgenler prizması şeklindeki yandaki depoya 0,36 dekametre küp su ilave edilirse depoda kaç metreküplük boşluk kalır? Öncelikle deponun hacmini bulalım. Dikdörtgenler prizması şeklindeki deponun hacmini bulmak için 3 ayrıtını çarpmamız yeterli. Buradan 3 ayrıtı çarptığımızda 480 metreküp sonucuna ulaşırız. Depoya ilave edilen su miktarı dekametre küp olarak verilmiş. Dekametre küpü de şimdi metreküpe çevirelim. Dekametre küpten metreküpe giderken bir basamak aşağı inmemiz gerekiyor. Hacim ölçülerinde ilerlediğimiz için de bu değeri 1000 ile çarpmamız gerekiyor. Sayımız ondalık açılımlı virgüllü bir sayı olduğu için 1000 ile çarparken virgül 3 basamak sağa hareket edecektir. 2 basamaklı virgülden kurtulacak. Kalan bir basamak yerine de 0 yazılacaktır. Yani buradan 360 metreküplük bir sonucu elde etmiş oluruz. Depodaki boşluğu bulmak için de deponun hacminden ilave edilen miktarı çıkardığımızda depodaki boşluk 120 metreküp olarak bulunur.